Evet, bu bana bir de Ruffles ketçaplı.
Ruffles ne Hira? Ruffles. Hele. Aşkım. Helal. Out. E. E. Aşkım ilk yayının. Yapma. Yapma. Biz dost Chili and Listen. Oha Ali şu an yedi saat yedi diyor.
Blackpink.
Oblik Blackpink yayın. Bak. Ömer, hayır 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 Ömer Asaf. Motherfucker gentleman. Ay. Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. Yeah. Hoş geldin. C E C C E. Nisa gelir diye açtım lan. Nisa. Nisa. Ömer Asaf. Hebeli hübeli. Ha.
Neye karşı kullanacaksın?
Bıldırcın. Bıldırcın. Üç buçukta geliyorum. <laughs> Evet, evet gitti. Ama birazdan gelir, markete gitti. Hoş geldin Nisa Hanım. Bebek sesi duyarsan şaşırma, erkek kardeşim yanımda. E? E? <laughs> Herkes evde şu an. Oha. Merhabalar Nisan aile bireyleri. Çiğ köfteyi hallettin mi? Çiğ köfte. Çiğ köfte. <laughs> Aşkım. Zaten beşte falan eve gelirler demiştim. Hiç tuz atmamışım. Olsun olsun. Yapabildiğine şükretsinler. Üç kişi var, bir kişi yazıyor, şaka gibi. Yoksa kıvamı falan herkes, her şey iyi. Oo Nisa. Nisa beceremiyorum dediğinde var ya. Gülsem mi ne desem anlamadım o anda. Estağfurullah. Ya ben bilgisayardan yazıyorum ya. Bilgisayarın e, tuşlarında böyle sesler çıkıyor. Hira şey diyor. Konuşma artık diyor. Annemin telefonunu al git diyor. Oradan konuş. Ne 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 ne. Oğlum bu ne? Bu ne? Ablam. Aa, yumruk yedim. Olsun, tuzu da onlar atsın bir zahmet. Oo, iki kişi çıktı. Bir kişi kaldı, tamam. O iki kişi de şüphe ettiğimiz iki kişi olabilir. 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 Herkes olabilir abla. Abla. Tamam dur, çıkartıyorum çıkartıyorum. Ha. Ne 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 ne. Peki sen beğendin mi Nisa? Kıvamı falan filan beğendiğine göre. Tadını beğendin mi peki sen?
Gel. <laughs> İki bir. Ne oluyor buna? Ay. Sen sürekli. Ay sansür. Tadı tuzsuz yani. Bir şey söyleyeceğim. Sende gözüküyor mu? Birisi çıkıp çıkıp giriyor. Az önce üç kişiydi. Ne oldu aşkım? Olsun, ben yine yerdim. Evde olmayacağım. Aç geleceğim, bir de yemeğin tuzsuz olduğunu söyleyeceğim. Oldu paşam. Ben ben ben. Alkış. Bu arada on beş dakika falan olursa kapatırım. Annem o zamana kadar gelir. Hisset. Hisset. <laughs> Ablam o nasıl dönüş? Tamam bakacaksın da öyle bakılır mı diğer taraf? Oy. Ne oluyor? Sıfır. Ni ni ni. Nisa'nın sabahtan beri e, saat on iki, on iki mi on üçten mi beri beklediği canlı yayını açtım. Ay normalde iki saat yapıyordum ya. Çok güzeldi o zaman. Oo. Belki annem gelirse ya da YouTube'u izlemezse devam ettiririm ya bir saat falan. Bir saat iyi olur. Ne? He, aşkım. <laughs> Yemeğin başındayım yine. Oo, merhabalar, beni de yemekle sayın. İki kişi, bir kişi. Oo. Nisa. Nisa sence bu kim? İkide bir girip çıkıyor. Ay Alya giremedi ya. Üzüldüm şu an. Alya bir anda merhabalar diye girse var ya. Senle çok iyiyiz zaten. Şöyle bir şey var. Alya benim hiç canlı yayınlar, ya, yayınlarımı hiç kaçırmadı. He? Ha. He. Akşamları bir kaçırıyor ya. Yoksa hepsine yetişiyor. Mesela evden eve geldiğim an canlı yayın mı açtım? Hemen giriyor kız. Bam. Ablam niye ısırıyor? Ömer Asaf A S M R. Çocuk. Çocuk. Elim.
Nisa birisi, birisi girip çıkıyor ya. Bir üç oluyor, bir bir oluyor, bir sıfır oluyor. Bak sıfır <laughs> oldu. Sen çıktıysan bilemem. Ne? Ne? Ömer Asaf'ın ilk yayını. <laughs> Çak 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 çak. Yeme. Elimi yeme. Ay mikrofona da yakınsın ya. Ne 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 ne? Bas bas. Bu ne? Ay. Here we go. Bu ne? Bir şeye bastım şu an.
Şibel. Hmm. Hmm. Şibel.
Neyse hayır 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 istemiyorum. İstemiyorum canım. Sıfır kişi oğlum. Hadi kardeş. Haydi kardeş. Hayır butonlar yok. Annem geldi galiba. Olsun açtım mı açtım. Ay. Yapma abam. Bence annem geldi ya. Merhaba. Merhaba. Ama büyük ihtimalle birazdan kapatacağım. Çünkü on beş dakikalık bir yayın bu. Annem markete gitti gelene kadar açılan bir yayın bu. Ve geldi galiba. Bir dakika susar mısın? Yok değilmiş. Ya çorba yapıyordum gelemedim. Olsun. Nisa da çiğ köfte yapıyordu. Bugün herkesi yemek tutmuş. Ben de bugün ben bugün ne yaptım? Harbi ben bugün bir şey yaptım lan. Bir dakika hatırlamaya çalışıyorum. Seninle alakalı bir şey değil. Hatırlamıyorum bugün ne yaptım. Meryemsiz yayın. Olmaz. Oha Nisa gelmiş. Tabii oğlum. <laughs> Gelmiş de şu an yemeğin üstünde. O yüzden gelemiyor galiba. Çıkıp giriyor. Canım benim.
Meryem hiçbir yayını kaçırmadın ya. He. Meryem'e de söyleyelim. Yanımda şu an erkek kardeşim var. Bu yüzden bu sesler geliyor. Selalalalalalam. Çok iyi lan. Selalalalalalalam. Bu arada seste bir şey yoktur umarım. Nisa! Allah'ım. Meryem, Pinterest'in varsa ekleyelim seni de. Bir grup açalım. Oradan bağıra çağıra konuşuruz. Bağıra çağıra. Pintim var. E adını yaz. Sesimde sorun yok umarım. Yoktur. Var mı? Selam Meryem. Unuttum bakayım. Geliyorum. Tabii ki de. Tabii ki de canım. Nisa, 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 Nisa. Nisa. Nisa, Nisa. Nisa he yaz bari ya. Nisa iki kişi girip çıkıyor, girip çıkıyor. Sence kim bunlar? İki kişi giriyor, çıkıyor. Efendim. Geldim. Hoş geldin canımın içi. Ben ekleyeyim. Nisa'ya da hesabını atarım. Hira ne oldu? Ablam yapma Ömer Asaf. Bilemem ki. Tahmin et. Sence? Bence aynı kişileri düşünüyoruz ama. Basri amca çok yaşa. Bir anda niye aklıma şu var? Hebele hebele.
Basri. Çok, çok yaşa. Basri.
Akira! Allah sabır versin bana. Emzik yüzüğüm var. Kamera açılmasın diye üstüne sticker yapıştırdım. Çok akıllı bir insanım. Meryem at artık lütfen.
Basri.
Hii, çocuğu kabloyla boğacaktım az daha. Ayıp oluyor ablası. Ablası. Lan. Sıfır kişi diyor. Help. Basri amca çok yaşa. Basri amca çok yaşa. Güzeller çok yaşa.
Babam. Aa, yapma. Yapma.
Vallahi öyle taklit yapıyor.
Yapma.
Ama
Orayı yapma. Orayı yapma. Orayı yapma. Bir kişi. Dönemem yer sıfır kişi. Nasıl bir yayın oldu bu? Dönem. Adım Meryem'im iste. Tamam dur bekle. Şu an yorumlarını okuyamam Meryem Çikim. Meryem'im is, iste. Tamam. Meryem'im iste. Tamam. Bak iki tane var şu an. Meryem'im işte on iki mi? Ayten Altlan mı? Meryem'im işte Meryem'im işte on iki mi? Meryem Ay, Ayten Altlan on iki ay bir mi? Bence şey de on iki de Meryem'im işte on iki mi yoksa Meryem'im işte bir mi? Ay, Ayten Altlan bir mi?
bye bye.
Canim birisi galiba seni kopyalıyor. Meryem. Meryem. Ah. Şimdi bir tanenin profilinde ne var? Ne var lan? Baldibek var galiba. Diğerisinde de Pinterest kız var. Hangisisin sen? Ablam. Optimus Prime mısın lan sen? Abla, ab, abla. Al çorabını. Ye, devam et. Eski Meryem. Meryem eski hesabın mı? Ha. Bende de bir ara Meryem'in eski hesabı vardı sanki. Ha? Meryem cevap verecek bugün inşallah. Ab, ablam. Meryemcim sana bir soru sordum. İki kişi var. Umarım Meryem'dir diğerisi. Şimdi.
Ne yapıyor?
Burada. Sen neredesin?
Onun çorapları nerede? Çorapları nerede?
Sen bebeğe bak Hira.
Ben
Bak kaymasın, çocuk dönüyor. Dönmeyi bilmeyen bilen çocuk. Ünlü görenler. Ben ikisi yarın canlı açma ihtimalin var mı bilmiyorum. Vardır büyük ihtimalle. Biz neredeyse her gün markete gidiyoruz ve bunu ben gitmem. Gitmezsem zaten canlı yayın açarım. Akşam babaannemlere giderlerse gitmem, yine açarım. <laughs> Evi toplayıp toplayıp. Annem beş dakikayı buradaymış bu arada. Bakayım. Daha burada değil. Tamam, evi toplayacağım. Ama canlı yayında. Ay, yayla çorbasını bitirdim geldim. Canim benim. Şimdi senin profilinde hangisi var? Bir tane Pinterest kız mı var yoksa Baldebek mi? Bir e, işte sosis ekmeği. Aa, hatta konuş artık. Hot dog'un üstündeki bir insan mı var? Baldebek mi anlamadım ama Pinterest'li kız mı yoksa şey mi? Dört kişi o a yazmıyorlar. O a <laughs> O a mı? Neyse, O A. İkonik O A. Bırakacağım inşallah kelimeyi. Dört kişi yazarsa mutlu olurum. Lütfen. Stalkçılarsa siktirin. <clears throat> Oha, gittiler. <laughs> Gittiler lan. Nasıl bir şey bu? Şimdi Meryem. Hangisisin ekleyeceğim artık seni? Pinterest kızlı mı? Yoksa diğeri mi? Ayten Aslan bir mi? Yoksa Meryem Min iste on iki mi? Öyle bir şey. Bazı onu Niye kimse yazmıyor bu yayında? Zaten kapatacağım şimdi. Oo, yarım saate yakın olmuş. İyi lan. Ben on on dakika falan bekliyordum. Evet, ablanız otuz dakikanın aşağısına inme, ay yirmi dakikanın aşağısına inmedi yine. üç kişi var. Canlı yayınım harika. Ben niye bugün böyle konuşuyorum? Hep mi? Ablam duvarla konuşursun.
Da köpeği.
Ah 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 ah. Kız yazıyor. Ben sana atacağım. Nasıl bir şey bu? Ben mi vereyim? Merhabalar. Gok. yirmi üç dakika oldu. Oğlum demek ki ben markete gittiğimde yarım saate yakındır gelmiyormuşum lan. Yakın olarak. İki kişi. Ben niye kişilere bu kadar bakıyorum? İstek at. Bak ben sana yazayım. Ben yazayım, istek at. Ömer Asaf. Bak yazıyorum. yirmi dokuz. Bak bu benim ismim, tamam mı? Bunu yaz. Ee, Romeo ve Juliet yazıyor.
Abla dur dur dur.
Ne? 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 Ne?
Dolap sallandı.
Ya dolap sallanmadı.
Ay bu da sallandı.
Ben yerdeyim Hira. O sallansa ses çıkartıyor.
Evet ses çıkarttı.
Çıkarmadı don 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 diye. Yorum mu okuyorsun sen? Bak ee, takma ad olarak Romeo ve Juliet var. Üç kişi yazın. Şimdi istek at bana ya da yaz, nokta falan at. Üç kişi. Bir dakika, Meryem çıktıysa o üç kişi kim? İki kişi oldu şu an. Abi girecekseniz yazın ya. Yazamıyorum da diyemezsiniz. Yazabilirsiniz. Canım benim. Yazsın mı?
Ananı annem geldi galiba. Tam yirmi beş dakika oldu. Bak yarın ev boş. Yarın da ev boş. Tam ben ayarlarım. Ay. Nerede? <laughs> Aktif olabilirim. Tamam. Ben ayarlayacağım. Annem geldi galiba. Ben kapatıyorum. Bay bay. Nisa'ya verdiğim sözü tuttum. Deprem oldu bu arada burada. Bilmiyorum. Kardeşim de sallandı diyor da ben hissetmedim. Kardeşim de diyor ama ben hissetmedim. Ben yerde oturuyorum şu an. Bir de kardeşim yatakta. Nisa da deprem oldu diyor.
Dolap sallandı.
Bizim dolap dolap haşır huşur ses çıkartıyor.
Hayır.
Buradayım. Tamam sen istek at. Ben çıkıyorum. Annem geldi. Bay bay.